Filomuza hoş geldiniz. Ben iki yüz yirminci Filo Komutanlığı Eğitim Subayıyım. İsmim Hilmi Kavuncu. bin dokuz yüz doksan altı Harp Okulu mezunuyum. Çiğli'deki uçuş eğitimimizden sonra filomuza katılış yaptık. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri bu filoda hizmet veriyorum. bin dokuz yüz kırk dört yılında Hava Kuvvetleri Komutanımızın direktifleri doğrultusunda e, Hava İrtibat Kıta Komutanlığı e, şu andaki mevcut iki yüz yirminci Filo Komutanlığı'nın çekirdeğini oluşturmuştur. bin dokuz yüz kırk yedi yılında e, C kırk yedi uçaklarının envanterimize girmesiyle birlikte birazcık daha e, geniş kapsamlı olarak alay seviyesine çıkarılmıştır.
on ikinci Hava Ulaştırma Anaüs Komutanlığı ilk olarak gerçek harp şartlarında Kıbrıs Barış Harekatı'na katılmış ve verilen görevleri başarıyla yerine getirmiştir. Bundan dolayı üst sancağına bin dokuz yüz seksen dört yılında Üstün Cesaret ve Feragat Madalyası verilmiştir.
Şu an envanterimizde bulunan C yüz altmış uçaklarının e, bin dokuz yüz yetmiş bir yılına itibaren envanterimize girmesiyle beraber e, mevcut e, konumuzu, konumumuzu kazanmış bulunuyoruz. İnsani yardım görevlerinde, e, hasta ve yaralı naklinde, aynı zamanda Türk bayrağının dalgalandığı dünyanın her yerinde personel ve malzeme nakli görevlerini icra etmekteyiz. Envanterimizde bulunan C yüz altmış uçaklarının e, kapasitesine değinecek olursak uçaklarımızda doksan personel, e, on iki ton malzemeyi e, yine e, taşınacak mesafeye göre değişmekle beraber e, her türlü hava koşulunda emniyetle e, intikal ettirebiliyoruz. Aynı zamanda altmış beş e, tam tesisatlı paraşütçüyü e, istenilen hedef bölgesine havadan atma atlatma kabiliyetine sahibiz. İcra edeceğimiz diğer görevleri Ulaştırma Harekat Merkezi'nden almış olduğumuz emirler doğrultusunda e, görev detayımıza göre planlayarak icra etmekteyiz.
Mensubu olmakla gurur duyduğumuz, her zaman da gurur duyacağımız, mesai, mesai mefhumu gözetmeksizin üstün gayretlerle yürütmüş olduğumuz görevimizi bundan sonra da aynı şevk ve azimle devam ettireceğimizi buradan bütün samimiyetimle söylemek istiyorum. Ben ve bütün arkadaşlarım bundan önce olduğu gibi bundan sonraki zamanda da Türkiye Cumhuriyeti'ni, Türk bayrağını ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni en iyi şekilde temsil etmeye aday olduğumuzu, temsil edeceğimizi ve her türlü başarı imza atacağımıza inanmanızı istiyoruz.
Binbaşı Güleç, iki yüz yirmi ikinci Filo Komutanlığı Eğitim Subayı olarak görev yapmaktayım. iki yüz yirmi ikinci Filo Komutanlığı tarihsel gelişimini inceleyecek olursak C kırk yedi uçaklarıyla faaliyetine başlamış olup daha sonra envantere C yüz otuz uçaklarının girmesiyle halen şu anda görevlerini C yüz otuz uçaklarıyla icra etmektedir. C yüz otuz uçakları kabiliyetleri açısından incelendiğinde ülkemizdeki C N iki yüz otuz beş ve C yüz altmış uçaklarından olan farkı uzun menzilli görevlerin tamamı C yüz otuz uçaklarına yaptırılmaktadır. Bu da uçağımızın kabiliyetinden kaynaklanmaktadır. C yüz otuz uçakları kapasitesi incelenecek olursa doksan iki yolcu ve yaklaşık kırk ton malzemeyi dünyadaki çeşitli menzillere taşıma özelliğine sahiptir. Ülkemizdeki C N iki yüz otuz beş ve C yüz altmış uçaklarıyla olan farkını inceleyecek olursak C N iki yüz otuz beş uçakları dünya literatüründe kısa menzilli uçak olarak geçmektedir. C yüz altmış ve C yüz otuz uçakları ise orta menzilli uçaklar olarak öngörülmektedir. Fakat ülkemizde uçağın kabiliyetinden, yani dört motorlu olmasından ve ülkemizin imkanlarından dolayı C yüz otuz uçakları uzun menzilli görevlerin tamamında görev yapmaktadırlar.
iki yüz yirmi ikinci Filo Komutanlığı e, dünyanın dört bir e, bölgesine e, insani amaçlı olsun, harekat amacıyla olsun çeşitli görevler icra etmiştir. Bunun en son örneği Libya Harekatı'nda Türk vatandaşlarının Türkiye'ye tahliyesi olmuştur. Fakat bunun yanı sıra e, Gabon'da e, dört ay konuşlanarak e, Kongo'daki seçimler süresince oraya insani yardım amaçlı e, bölgeye intikal edilmiştir. E, bunun yanı sıra tüm e, deprem felaketlerinde, yine bunları örnekleyecek olursak Şili'deki depremde, Haiti'deki depremde yine insani amaçla ve Kızılay'ın bölgeye intikali esnasında e, uçağımızın icra ettiği görevler gerçekleşmiştir. E, doğusal uçuşlardan bahsedecek olursak Endonezya'daki tsunami felaketinde, Pakistan'daki sel felaketinde yine C yüz otuz uçağı ile iki yüz yirmi ikinci Filo Komutanlığı oradaydı. iki yüz yirmi ikinci Filo Komutanlığı bünyesinde görev yapan uçucuların hepsi dünya standardının üzerinde uçuş ekiplerinden oluşur. Bir ekip çalışması sonucunda bu görevleri icra etmekteyiz. Pilotlar uçuş faaliyetini icra ederler. Navigatorlarımız rotaların hesaplanması ve bize e, gerekli notamların alınması, radardan e, bölgelerin takibi gibi hususları icra ederler. Uçuş teknisyenlerimiz, astsubaylarımız uçaklarımızın hazırlığını yaparlar. Yükleme teknisyenlerimiz e, malzemelerin alınması, havadan atlatılması, e, yolcuların alınması ve intikalinde manifestoların düzenlenmesi gibi görevleri icra ederler. iki yüz yirmi ikinci Filo ailesi olarak profesyonel bir aileyiz.
Evimizde valizimiz her zaman bir yerde hazırdır. Dolayısıyla dünyanın neresinde bize ihtiyaç olursa bizi e, yirmi dört saat çağrılabileceğimizin bilincinde oldukları için e, bunun bir zorluğunu yaşamıyoruz. Çünkü bu bizim işimiz, hayat tarzımız. iki yüz yirmi ikinci Filo Komutanlığı dünyanın en iyi filosu. Bu hiç e, abartısız kabullenebileceğimiz bir gerçek. Bunu da uluslararası platformlarda çeşitli yarışmalarla ispat ediyoruz. Ee, Amerika'da icra edilen ve tüm ulaştırma uçaklarının, dünya çapından tüm ulaştırma uçaklarının katıldığı rodeo yarışmalarında etti, elde ettiğimiz dereceler ve birincilikler var. Bu da e, filomuzun profesyonelliğini ve e, ne kadar başarılı bir filo olduğumuzu gösteren e, önemli göstergelerden birisi diye düşünüyorum. Bizim kendi aramızda e, bir söyleyişimiz vardır. iki yüz yirmi ikinci Filo her zaman her yerde. Dünyanın dört bir tarafında Türk bayrağını dalgalandırıyoruz. Türk milletini temsil ettiğimizi hiçbir zaman unutmuyoruz ve bununla gururlanıyoruz.